Efendim hemen merhabalar diyelim.
Merhabalar.
Kaynat bakalım bugün. Üç güzel bayan Harbiye'deler. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, çok merak ediyoruz performansı.
İki güzel bayan, ben bayan değilim.
Yok hayır, ben <laughs>
Hayır şey. <laughs> E, Nükhet Hanım bizi davet etti. Biz de seve seve geldik. E, çok meraktayız yani şu an sadece bir tık geç kaldık. Ondan biraz stresliyim ama. E, bir de öyle olunca son dakika e, şey yapınca hani eyvah ne giyeceğim ne giyeceğim derken Erol'un kıyafetlerini giydim. Annem de <laughs> annem de benim tulumumu giydi.
Evet.
Gayet şık olmuşsunuz efendim.
Ama ama hasta ya. Normal yani.
Evet, böyle virüs olunca böyle ilaçları alıp kırmak istemedim çünkü.
Geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkürler.
Ya
Erol Bey, siz kimin kıyafetlerini giydiniz efendim?
Ben her zaman senin kıyafetlerini giyiyorum <laughs> Samet.
Öyle.
Biliyorsun. Bu sefer ne derler, ne diyorsun?
Buyur devam.
Olur mu böyle?
Bilmiyorum abi de yine bir yerden girecekler gibime geliyor.
Değil mi? Girecekler bu sefer şort mu pantolon mu falan, değil mi? Aynen.
siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Yaz nasıl geçiyor sizin için?
Çok güzel geçiyor, e, keyifli geçiyor. Sadece biraz fazla sıcak geliyor bana. E, biraz zorlanıyoruz o açıdan. Ama onun dışında çok güzel yeni çalışmalarımız var. İşte e, yeni bir şarkımız var, o çıkacak yakında, hareketli.
Bir de yeni bir proje var. Bizim bir Grammy'li bir projemiz var idi. Ee, onun aynen ee, onun şarkılarını teker teker featuring şeklinde yapacağız.
Deli İş albümü. Evet, bir YouTube projesi olarak sevdiğimiz e, sanatçı dostlarla.
Ee, evet, bir şarkıyı kim kimler bir söyleyelim değil mi? Bir şarkıyı e, Demet.
E,
Sürpriz bir sanatçıyla mı
Evet
de, e,
geliyor?
evet.
ya sürpriz aslında ama
Yok ya.
Demet Akalın sanırım.
Demet Akalın değil.
<laughs> Demet Evgar.
<laughs> Demet Akalın. Ha,
Hı hı, evet.
Demet Evgar, Sertab Erener,
süper.
Okan Bayülgen var.
Okan Bayülgen.
Hı hı. Evet, çok güzel isimler var. Çok heyecanlıyız.
Evet.
Yakın zamanda mı çıkacak?
Yakın zamanda, yakın zamanda.
Evet, inşallah. Hı hı.
Siz de çok fit gördük bu arada. Doğum kilolarını da hızlıca vermişsiniz.
Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Nasıl verdiniz kiloları?
Sporlarımı yapıyorum, pilatesimi yapıyorum.
Çalışıyor.
<laughs>
İyi çalışıyor.
Peki konser başlamadan o zaman teşekkür ediyoruz.
Biz
Çok sağ olun.
Çok teşekkür
teşekkür